Amına fok koyarım, tamam mı? You motherfucker. You can't talk to me like that, you twat face. And
İstifa edeceksin kardeşim. Yapıştınız Fener'in yakasına. Ya beni çıldırtmayın ya. Siz nasıl Fenerlisiniz ya? Sinan dediğim bu arkadaşlar. Bu Inter'in renklerine falan hastasıyım ben. Bak Fenerbahçelilik böyle bir şeydir arkadaşlar. Yalandan Fenerli olunmaz.
Bu bizim
Serdar, senin o kulağındaki kulaklık nasıl bir kulaklık ya?
abi kızımın kulaklığı pembe.
Tam internet kafe kulaklığı oyun mükemmel ya.
Holding you forever, stay with you together.
Abi 15 dakikada.
<laughs> Yani yemin ediyorum yani internet kafeden mi bağlanıyorsun lan?
Pembe.
O nereden buldun onu?
Serdar abi Twitch'e girecek galiba. Benim anladığım o kulaklıktan o.
Abi yok şey kızımın kulaklığı hafif pembe. Biliyorsunuz okula Zoom'la bağlanılıyordu geçen pandemi döneminde. Onun için almıştık. Çok kaliteli bir kulaklık olduğu için bunu kullanıyorum abi. Bir de yakışıyor pembe bana.
Maşallah bir güzel kızı var Serdar abinin.
Pembe yakışıyor.
Serdar abi senin oğlanlar niye senin kopyala yapıştır versiyonun?
Maşallah yani. O fonlar da kopyala yapıştır.
Ne kime benzeyecek oğlum adam?
Tamamen kendin üretmişsin gibi. %100 Serdar Ali Çelikler üretimi.
Kime? <laughs> Yüzde.
Buna dominant gen diyor.
Eşeğsiz üremiş gibisin abi.
Abi dominant gen işte gen.
Sakalları yok bir tek.
Allah'ın şeyi. Yani sakallar, bıyıklar falan çıktı buradan böyle. <laughs> Çıktı bıyıklar falan da çıktı.
Ya da bu kadar olur, inanılmaz. Bir uçakta fotoğrafım vardı abi. Onu hatırlıyor. Aklıma direkt o oluştu. Üçünüz.
Serdar Ali anlaşılmıyor değil mi?
<laughs> Aynen hangi Serdar abi?
Sakalları kesse hangisi Serdar Ali belli değil.
Candaş Tolga Işık'ın anketleri oyları nedir acaba?
Dur benim test çıkmış şimdi de ben kusura bakma hiç ona bakacak gibi.
Eyvah.
Şu an hiç ona bakacak gibi değilim şu an, kusura
Bakalım.
Eyvah.
bakma.
Canlı yayında merak ediyoruz abi. Gelsin test.
Dım dım dım. Var mı öyle bir müziğimiz böyle? Dım dım.
Biz
Sen yarışma programı ne zaman?
Çıktı mı?
2016
Çıktı çıktı negatif.
Hadi geçmiş olsun.
Güzel.
Abi bekliyoruz seni.
hadi
Atla gel abi.
<laughs>
Hadi o zaman ben çıkıyorum.
Atla gel, zaten 15 dakikada gelirsin.
Hadi bana müsaade o zaman.
İkinci saat buradasın.
hadi gel gel.
Ben geleyim yayına. Ben nereye geleyim? Ben gelene kadar yayın biter ya orada.